Herkese merhabalar. Yanında kardeş Signature paket iki yüz sekiz var. <laughs> Onun yanına park ettim. Denk geldi. Şimdi bu e, Puretech motorlar konusunda bir e, şu aracın kilometresini göstereyim. Tam altmış dokuz bin olmuş. Bu Puretech motorlar konusunda bir video çekmek istedim. Ee, bayağı bir konuşulmaya başlandı son zamanlarda. Bir ara D S G çoktu. Ben de şöyle bir dosya hazırladım. Aracın geçmişi burada. <laughs> Bütün bakımları burada. Sizle beraber inceleyeceğiz. Şimdi birazdan bunu çıkartayım. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bu bir D S G çok hortlamıştı. Sonradan da şimdi son zamanlarda Puretech motorlar e, gündemde. Herkes işte e, seksen iki beygirlik nedir, yüz on, yüz onluklar nedir, yüz otuzluklar nedir? E, yani işte yok şanzıman şöyle bilmem ne böyle falan devamlı soru geliyor. Ben de bir, e, bir video yapmak istedim. Nedir bu motorlar? Farkları nedir diye. Ama ilk önce bir aracımın kendi geçmişini göstereyim. E, çünkü yapılan işlemleri göstermek zorundayım. E, çünkü bu motorlara iyi bakmak zorundasınız açıkçası. E, yani bu motorlara uygun olmayan yağları doldurup hiçbir şekilde bakım yapmayıp da ondan sonra da aa, bu motor bozuldu deyince de şey oluyor yani, e, sıkıntı oluyor şahsen. Şimdi şu dosyayı size göstereyim, yapılan işlemleri. Ondan sonra devam edelim. Şimdi ilk bakımı otuz on iki iki bin on yedide, yani aracın, e, tam bir sene içerisinde gitmiş. Bu işte se-, şey standart, e, birinci sene bakımı oluyor işte. E, ilk bakım. Hatta size şöyle nostalji yaptırayım. E, dört yüz yetmiş lira para verilmiş şöyle. E, bu şekilde. on dört yedi iki bin on sekizde, e, bujiler değişti. Bakın bu en önemli bakımlardan biri bu. Önleyici bakım diye geçiyor şurada. Şöyle göstereyim, pardon. Önleyici bakım diye geçiyor. Burada bujiler değişti. E, fabrikasyon olarak değişti bujiler. Bu bujiler, e, işte bu Puretech motorlardan bir tanesi buydu. Buji kırması bir de, e, trigger kayışının pul pul olmasıyla dökülmesi ko-, e, konusunda. E, ilk önleyici bakımı Peugeot yaptı. E, dolayısıyla, e, aracınız bakımsızsa ve olup olmadık bir yerlere götürüp de bakımlarınızı yaptırıyorsanız bu bujilerden de haberiniz olmayacaktı muhtemelen. Dolayısıyla da, e, sıkıntı yaşayacaktınız. E, bu bujiler değişti. Artık bundan sonra bu kırılan buji meselesi kalmadı. E, Puretech motorların birinci sorunu çözüldü bu şekilde.
iki bin on sekizde ikinci bakım yapılmış. Ee, burada görüyorsunuz. Şöyle okuyayım. Ee, balata spreyi sıkılmış. Fix menü klima filtre bakım yapılmış. Ee, polen filtresi. Burada çok enteresan bir şekilde şimdi gördüm. sıfır otuz yağ kullanılmış. Ee, Puretech motorların ikinci, e, hassas noktası da yağ kullanılması. Bu konuda herhangi bir yağı yok, o işte benim ustam Liqui Moly çok güzelmiş, yok Castrol'muş, şuymuş buymuş, kesinlikle kullanmayın. Ee, şu an servisler beş otuz kullanıyor ama benim bu bakımımda sıfır otuz kullanılmış. Ee, yani ama şu an, e, beş otuz kullanıyorlar. Burada bir şey vardı, bir, e, belirsizlik vardı açıkçası. Servislerin bazısı beş otuz, beş otuz, e, kullanırken bazıları sıfır otuz kullanıyordu. Bunda bir sıfır otuz kullanılmış. Sonradan zaten hepsinde beş otuz göreceksiniz. E, servis yağı Euro, Euro Repar'dan, e, doldurdu en son bakımda. E, burada bir marka belirtmemişler. Bakalım. Yok, evet, markası yok. E, ama siz Total Ineo olan, e, B yirmi dokuz yetmiş bir mi öyle bir şey kodlu bir yağ var. E, üzerinde P S A yazar. P S A yazmayanı bile almayın. Total Ineo bile yazsa P S A yazacak ve bundan başka hiçbir yağ kullanmayın. Öyle Liqui Moly'ymiş bilmem neymiş, onları kesinlikle kullanmayın. E, çünkü bu, e, triger kayışı yağın içinde döndüğü için bu yağ bu triger kayışına özel üretilmiş. Dolayısıyla bir, e, sorun yaşamayasınız diye bunu söylüyorum. Bu arada arabanın, e, bozulan, hani şey soruluyor. Bu araçta bozulma var mı şöyle böyle falan. Bozulan tek parçası, e, şu şey. Şu emniyet kemerlerinin asansörü oldu. E, o da ne zaman olmuş? E, otuz on bir iki bin on dokuzda, e, artı garanti yaptırmıştım. Oradan değiştirmiştim. Onun dışında servis haricinde arabanın böyle bozulan ve yaptırılan bir kısmı olmadı. Bunu da söyleyeyim. E, genelde insanlar işte bu Puretech motorlarla, e, yani işte yolda kaldınız mı, bozuldu mu, sorun yaşadınız mı arabayla falan deniyor. Benim herhangi bir elektronik sistemle, arabanın herhangi bir şeyiyle, e, bakın şu kucağımda duruyor işte bütün şeyler, servis kayıtları. Hiçbir sorunum olmadı. Onu da size söyleyeyim. iki bin on dokuzda işte üçüncü üç yıllık bakım yapıldı diyor burada. Ee, burada E G R temizliği yapılmış. Mesela bu tarz şeylere de önemli bu motorlar için. Ee, bu motorlar, e, direkt enjeksiyonlu, e, motorlar. Bu motorlar öyle, e, sübaba püskürtme yaparak kendi kendini temizleyen değil de, e, Daha emisyonu düşük, performansı yüksek ama aynı zamanda e, kurum kaplama özelliğine sahip. Yani bu direkt enjeksiyonlu olması sadece Peugeot'a has değil, diğer bütün motorlar hemen hemen böyle bu şekilde. Dolayısıyla bu e, işte bu E G R temizlikleri, motor iç temizlikleri falan önem e, arz ediyor. <clears throat> Bunlara da bakmanız lazım. Dolayısıyla hani bu temizliklere önem göstermeniz zaman da motorun arızası üretici arızası olmuyor. E, bu bir sistem arızası oluyor. Yani bu beklenen bir arıza oluyor şahsen. Öyle düşünüyorum. E, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. iki bin yirmi yılında tekrardan e, bujiler değişmiş. E, balata kontroller falan yapılmış. E, onun dışında yıllık bakım yapıldı diyor. Zaten standart e, yağ filtresi, hava filtresi falan değişmiş. Yani e, başka zaten bir şey yok. Bu arabanın zaten e, bu bujilerle yağ meselesi var zaten. Başka bir şey yok ki serviste zaten bunlara e, bakmış, ilgilenmiş. Dolayısıyla iki bin yirmi yılında da ben bir sorun yaşamadan bakımımı gerçekleştirdim. iki bin yirmi bir yılının ikinci ayında J Z, e, J, e, e, Jandarma Zonguldak Rize kampanyası uygulandı. Bu şuydu. E, triger kayışının e, kontrolü ve bu triger kayışının eğer e, sıkıntısı varsa değiştirilmesi diye bir kampanya vardı. Ben de aracımı götürmüştüm, var mı sıkıntısı diye bakmışlardı. Dediler sizin triger kayışınızda bir sorun yok. E, değişimi standart zamanda değişecek. Herhalde şöyle düşünüyorum. E, bu benim aracım iki bin on altının e, Aralık ayına çıkış olduğu için muhtemelen o zamanlar bu triger kayışını düzeltmişlerdi. Ama iki bin on beşli yıllardaki olanların da sorun vardı. Onlar da zaten muhtemelen garantiden değişmiştir. Ama değiştirmeyenler işte bu sorunu yaşadılar. Ee, yağda şey birikmesi, bu parçaların birikmesi ve uygun yağın kullanılmaması, bakımların zamanında yapılmaması. Hatta bunların bakımı zamanında değil, bakımın öncesinde yapmanız gerekiyor. Ee, yani bu motor biraz e, ilgi istiyor açıkçası. E, çok zorlamamız gerekiyor bu motorları öyle hani e, bir de güzel bir yakıt kullanmanız gerekiyor. Yakıt seçiyor şahsen. Mesela ben şu an için Total kullanıyorum e, yakıtta. Total iyi geliyor ama mesela Opet benzini koyduğum zaman biraz daha titreşim çalıştığını hissediyorum. Ben biraz daha motoru dinleyerek e, arabayı kullanıyorum. E, şahsen e, yani ya Shell ya da Total öneririm. E, yağ olarak zaten kesinlikle dediğim gibi daha önce Total yağ kullanmanız gerekiyor. Ineo olanı. Bakın bunu göstereyim. iki bin yirmi bir yılının onuncu ayında e, bakım yapılmış. E, burada e, beş otuz yağ kullanılmış. Motor yağı olarak B yetmiş bir yirmi iki doksan yedi. Evet. E, işte dediğim yağ bu. Bunu kullanmaları gerekiyor. E, Yani işte gün geçtikçe şöyle şey göstereyim. Toplam bin lira vermişim. Yani, e, mesela şimdi birazdan iki bin yirmi dört yılında konan yağı göstereceğim size. Maalesef gün geçtikçe kalite düşmeye başladı. E, ben öyle düşünüyorum. Birazdan sebebini göstereceğim size. Olması gereken ne varsa hepsini yapmışlar. E, bu şekilde kullandığım için de ta iki bin yirmi dört yılına kadar aracımı getirebildim sorunsuz bir şekilde. iki bin yirmi iki yılında, e, kırk dokuz bininci yani elli bininci kilometrede, e, fren ve disk balatalarını ben kendim istedim değiştirmeyi. E, diskler inceldiğini gördüm. Bir de orijinal T R V, T R V balatalarında, e, çok toz yapıyordu ve ses yapıyordu. Onlar yerine farklı bir şey var. E, onu taktırdım. E, onda zaten videosu var videoda, şeyde kanalımda, oradan bakabilirsiniz. iki bin yirmi iki yılının onuncu ayında gene, e, bakım yapıldı. Güncelleme, e, yapılacak diye ben bir ekranda güncelleme kontrolü istemiştim. E, bir güncelleme yaptılar ama farklı bir özellik eklenmedi. Sadece, e, şeyde, e, multimedya ekranı biraz daha, e, şey, e, çalışma, e, açısından hata vermesin diye bir güncelleme yapılmıştı. Onun dışında ekstra bir, e, şey eklenmedi. Ya, böyle bir daha bakım oldu. Ondan sonra iki bin yirmi üç yılında ben biraz, e, servislerin çok fazla şeye tepki olarak bunu farklı bir yere, Batı servise götürmüştüm. Orada motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi değişti. Yalnız burada bir hata yaptım ben. E, işte Total yerine başka bir yağ dolduruldu ama, e, en son yapılan, yani iki bin yirmi dörtte yapılan, e, bu bakımım benim. Şöyle göstereyim. Trigger kayışı değiştirildi, bakım yapıldı, fren hidroliği eklendi, e, titreme, yani titreme şöyle diyeyim. E, bazen motorda böyle bir üç, üç silindirin bir titremesi fazlalaşıyordu bazen. Onu gösterdim. Var mı bir sıkıntı diye. Yok dediler. Bu normal dediler. E, işte test yapıldı. Araçta sorun yok. Yani şu an arabanın en sonki halini burada gözüküyor. Yani kötü bir şey, kötü dediğim uygun olmayan bir Liqui Moly diye bir yağ doldurmuşlardı. Ona rağmen, e, şey dediler bana, e, trigger kayışında bir sıkıntı, e, şey, e, trigger kayışını değiştirirken, e, yağ kanallarına baktık, bir sıkıntı göremedik. Onu ben özellikle, e, e, özellikle tembihlem-, tembihlemiştim şeye, e, satış servis danışmanına. E, yalnız burada şunu söyleyeceğim. E, bu şu an bende şey, e, bu var ama elimde şey, bunun faturası şu an şeyde, e, e-mail'de. E-mail'de işte ya, doldurdukları yağ beş otuz ama Euro, Euro Repar'ın yağı, yani o da tam anlamıyla o B yetmiş bir olan, e, diye başlayan o Total'in tam şey yağı değil. Açıkçası o biraz, e, sinirim bozdu.
Ama çok bir şey etkilemiyor. Yani hani bir, bir senede etkilemiyor. Bunu e, böyle benim gösterdiğim gibi devamlı bir şekilde, yani bu beş altı sene boyunca bu şekilde e, yağ, uygun olmayan yağ kullanmanız tabii ki sıkıntı doğuracaktır. Yani aracın, aracın geçmişi bu, bu şekilde. Bu Puretech motorların e, işte geçmişi diyeyim, yani <laughs> buradan gelece-, ge-, geçmişten geleceğe doğru bir e, şey oldu. E, size gösterim yaptım. E, araba, arabada neler değişti, neler değişmedi bunu göstermek istedim. E, motorlar bu şekilde bakımlı olduğu zaman bir sorun yaşamadım şükür. E, bir de şunu söyleyeyim. Şimdi seksen iki beygirlik olanlar ve yüz onluk olanlar ve yüz otuzluk olanları e, soruyorlar genelde. E, şurada şunu. Şimdi seksen iki beygirlik olanlar e, atmosferik oluyor. seksen iki beygir oluyor zaten adı üstünde. E, ama başarılıdır. E, şeyler yüz onluklar ve yüz otuzluklar turbo oluyor. Ve ta, e, direkt enjeksiyonlu oluyor. E A T altı, A T sekiz bunlar soruluyor. A T altı, A T sekiz atıyorum veya E A T altı, E A T sekiz bunlar soruluyor. Bunlar Aisin şanzıman, tam otomatik ve tork konvertörlü yağlı kavrama diye geçenlerden. E T G beş olanlar ise normal manuel vitesin robotize hale getirilmiş. Yani sizin yerinize debriyaja basıp vites değiştiren daha basit sistemler. Yani her birinin kendine göre bir avantajı, dezavantajı var. Ee, ama tabii ki en avantajlı olan bu. Ve bunun vites geçişlerinden çok memnunum bu arada. Yani şey, e, zor duruma düşürmüyor. Normal böyle bir mantıklı bir şekilde vites değiştirerek sizi akıcı bir şekilde yolda götürüyor. Yani durum bu. Bu şekilde. E, Puretech motorların e, sıkıntıları oluyor. E, yani şey bile oluyor. Yani e, nasıl diyeyim, işte yolda kaldım, yok lambası yandı, şöyle böyle oldu falan, bu tarz şanssızlıklar oluyor. Her markada olabiliyor. Ama dediğim gibi şu şekilde bir bakım yaptığınız zaman ben e, şu an görüyorsunuz zaten tek elden kullandım. altmış dokuz bine kadar şükür bir şekilde e, bir sorun yaşamadan getirdim bu zamana kadar. Bundan sonra da zaten aracımı kullanmayı düşünüyorum. E, çünkü yani şöyle görüyorsunuz şu şu ferahlık yani bulamadım ben de şahsen diğer araçlarda. Corsa da olsa olsun, ne bileyim şu an yeni çıkan iki yüz sekiz olsun, çok dar geldi bana. Ya bu şekilde memnunum aracından. Zaten yakıt da gayet güzel. Çekişi falan çok memnunum. Bu şekilde devam edeceğim. Ee, yani korkmayın, bakım yaptırın diyeyim. <laughs> Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.